Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün domatesli pirinç pilavı yapıyorum arkadaşlar. Lezzet olarak, görsel olarak çok güzel oluyor. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Önce pirinçlerimi hazırlayarak yapımına başlıyorum. 1,5 su bardağı pirincimi yıkadım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Sıcak su koyuyorum. Elimi yakmayacak bir şekilde yaklaşık 20 dakika ıslatıyorum pirincimi. Domateslerimi hazırlıyorum. Kabuklarını soydum. 2 tane domates hazırladım. Bu şekilde küp küp doğruyorum. Domatesli pilavım çok güzel oluyor arkadaşlar. Misafirlerinize, yemeklerinizin yanına gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Domatesleri küp küp doğradım. Videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Önce tavama yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Yarım çorba kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Eridikten sonra yıkadığım pirinçlerimi ilave ediyorum arkadaşlar. Pirinçlerinizi ıslattıktan sonra nişastasının gitmesi için tekrar yıkarsanız çok güzel olur pilavınız. Yapış yapış olmaz nişastasını yıkadığımız için. Pirinçleri şu şekilde yukarı atıp geri tane tane döküldükten sonra pirincimizin kavrulmuş demektir. Benim pirinçlerim kavruldu. Üzerine doğradığım domateslerimi ilave ediyorum. 1-2 dakika bu şekilde kavuruyorum. Üzerine 2 çay kaşığı tuz koyuyorum. Tuzunu kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Bir tutam karabiber döküyorum. Kırmızı biber koyabilirsiniz. İsteğinize bağlı tuzu, biberi arzunuza kalmış. Bu şekilde karıştırıyorum. Suyunu ilave ediyorum. Ben pilavlarım hep kavrulmuş pilav olduğu için sıcak su kullanıyorum. 2 su bardağı sıcak su koydum. Eğer soğuk su koyarsak o kaynama aşamasında pirinçlerimiz hamurlaşır arkadaşlar. Pilavımız güzel olmaz.
Suyunu çekti, pilavım pişti arkadaşlar. Bakın görsel olarak çok güzel oldu. Hafif karıştırdıktan sonra bir 10 dakika dinlendiriyorum servisten önce. Ağzını kapatıp 10 dakika dinlendiriyorum. Pilavımı dinlendirdim arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Eğer videomu beğendiyseniz sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben pilavımı köfteyle servis yapıyorum. Siz et yemeklerinin yanında, zeytinyağlıların yanında servis yapabilirsiniz. Kenarına maydanoz koyuyorum. Pilavım bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.